Ey güzel din kardeşim, hangi dert seni yoruyorsa Rabbim o dertten seni kurtarsın. Hangi sıkıntı seni üzüyorsa Rabbim o sıkıntıdan seni selamete çıkarsın. Hangi hastalık seni ağlatıyorsa Rabbim o hastalığına şifa versin. Hangi keder seni hayata küstürüyorsa Rabbim o kederden seni huzura çıkarsın. Hangi korku seni umutsuzluğa itiyorsa Rabbim o korkulardan seni emin kılsın. Hangi günah seni karamsarlığa itiyorsa Rabbim o günahını ve tüm günahlarını affeylesin. Hangi canlı sana eziyet ediyorsa Rabbim onu senden uzaklaştırıp hayırla ıslah etsin. Hangi canlı sana nazar gözüyle baktıysa Rabbim o nazarlardan korusun. Hangi tembellik seni ibadetlerden alıkoyuyorsa Rabbim sana şifa versin. Hangi vesvese seni günaha sürüklüyorsa Rabbim o vesveselerden seni uzak tutsun. Hangi kötü huyun varsa Rabbim o huylardan iyiye, güzelliğe, huzura çıkarsın. Maddi ve manevi tüm dert, sıkıntı, hastalıklardan Rabbim seni selamete çıkarıp hayırlara vesile eylesin. Helalından bol ve bereket rızık ihsan eylesin. Ailenle huzurlu ve mutlu bir ömrün nasip olsun. Sofran bereketli, vücutun sağlıklı olsun. Şer ve belalardan uzak eylesin. Himayesinde nasip eylesin. Daima korusun. Rabbim dünya ve ahiret af ve afiyette nasip eylesin. Yolun sonunda seni de bizi de cennetine, cemaline ulaştırsın. Allah her daim yar ve yardımcımız olsun. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, merhameti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.